Sevgili izleyiciler, Tercih Rehberi programının bir başka bölümünde yine karşınızdayız. Bugün Adiyaman Üniversitesi İlahiyat Fakültesini tanıyacağız. Konuğumuz da Dekan Profesör Doktor Hamdi Gündoğar hocamız. Sayın hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Hocam, yeni akademik yılda öğrencilerimize İlahiyat Fakültemizle ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağız ama ondan önce sizi kısaca tanıyalım, sonra da fakültemizi tanımaya çalışalım.
Evet, Profesör Doktor Hamdi Gündoğar, 2024 yılından itibaren İlahiyat Fakültesi Dekan Vekili görevini yapıyorum. Aslen Çelikhanlıyım. Daha önce Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak çeşitli okullarda öğretmenlik ve idarecilik yaptım bir 25 yıl kadar. Daha sonra 2009 yılında Şırnak Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne yardımcı doçent olarak atandım. 2016 Şubat ayından beri de Adiyaman Üniversitesi, önceki ismiyle İslami İlimler Fakültesi'ne atandım. Halen İlahiyat Fakültesi Dekan Vekilliği görevine devam ediyorum.
Biz de bu yolda sizin başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Az önce bahsettiğiniz gibi İslami İlimler Fakültesi yine İlahiyat Fakültesi oldu.
Evet.
Bu programlarda ya da içerikte bir değişiklik oldu mu? Kısaca ona değinerek sonra akademik kadromuza geçelim.
Hakan Bey, Ders programı olarak, ders kartelası olarak herhangi bir değişiklik yok. Önceki ismimiz İslami İlimler Fakültesi, İslami İlimler Programı olarak biz eğitim öğretimimize devam ediyorduk. Şu an İlahiyat Fakültesi ki 2 Ağustos 2024 tarihinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesi gereğince ismimiz İlahiyat Fakültesi olarak değiştirildi. İlahiyat Fakültesi İlahiyat Programı olarak lisans eğitim öğretimini devam ettiriyoruz.
Evet.
Bizim öğretim kadrosu ile ilgili akademik yapıda Temel İslam Bilimleri Bölümü, Felsefe Din Bilimleri Bölümü, İslam Tarihi Sanatları bölümleri vardır. Fakat bunlar lisansüstü akademik birimlerdir. Lisans olarak biz tek diploma, yani İlahiyat Fakültesi İlahiyat Programı diploması veriyoruz.
Peki hocam, akademik kadromuz hakkında bilgi istersek neler söylersiniz?
Evet, Akademik kadromuz tabii ki her geçen yıl biraz daha zenginleşiyor. Yani şu an sayı itibariyle 27 arkadaşımız var. Şu an mevcut 3 profesörümüz var. Fakat önümüzdeki ay itibariyle 4 profesörümüz olacak. 11 kadar doçentimiz var. 4 tane doktor öğretim üyesimiz var.
3 tane öğretim görevlimiz var ve 5 tane de araştırma görevlisi arkadaşımızla eğitim öğretime devam ediyoruz.
Oldukça güçlü bir kadromuz varmış hocam.
Evet, yani Türkiye ortalamasına göre biraz daha kadromuzun zenginleşmesi gerekir ama bizim öğrencilerimizi yetiştirme hususunda bir eksiğimiz yok.
Bir fakülte için iyi bir rakam.
Hocalarımız yeterli düzeyde görevlerine devam ediyorlar.
Peki bu yıl kaç öğrenci alınması düşünülüyor, planlanıyor ortalama?
Evet, Dün itibariyle kontenjanlar yayınlandı. Bazı ilahiyat fakültelerinde kısıtlamaya gidilmiş ama bizim istediğimiz kontenjan yine verilmiş. Yani 90 artı 10 şeklinde biz bu sene yine öğrenci alacağız.
100 öğrenci alacağız.
100 öğrenci alacağız ki bu farklı kontenjanlar var. Mesela 35 yaş üstü. Bu sayının üzerinde de çıkma ihtimali var.
Biz 100 civarında öğrenci
Evet, 100 civarında öğrenci alacağız. Evet.
Peki hocam, tabii İlahiyat Fakültesi gibi hassas bir dengede duran bir fakültenin eğitim anlayışı da çok büyük önem arz ediyor.
Tabii, mutlaka.
Fakültemizin bu konudaki tutumu, durumu nedir? Eğitim anlayışı nedir?
Hakan Bey, İlahiyat Fakültelerinin tabii genel itibariyle belli bir misyonu, belli bir vizyonu var. Nedir bizim misyonumuz? Bizim eğitim anlayışımız? Bizim ilahiyat fakülteleri olarak toplumu dini alanda en doğru, en sahih şekilde aydınlatma görevimiz var. Bunun için de bize gelen öğrencilere biz dini temel kaynaklarından doğru bir şekilde öğrenmelerini, doğru bir şekilde anlayıp yorumlamalarını ve çağın gereklerine uygun bir şekilde de bu bilgileri yorumlayıp güncellemelerini bekliyoruz. Bunu yapabilecek bir akademik birikime sahip olmaları için gayret gösteriyoruz. İlahiyat fakültelerinin temel görevi budur. Yani dini doğru kaynaklardan doğru bir şekilde öğrenmelerini sağlamak öğrenciler için ve bunu topluma doğru bir şekilde yansıtmaktır.
Aktarmalarını sağlamak.
Çünkü dini konularda malum birçok kesim, birçok kurum ya da birçok kişi konuşabiliyor. Televizyonlarda, efendim sosyal medya mecralarında çok kişi konuşuyor. Din hakkında çok kişiler söz alıyor, rahat konuşuyorlar.
Bir de rahat konuşuluyor hocam. Evet.
Bu doğru bir şey değil. Yani bazı diğer alanlarda da çok kişiler konuşur. Fakat asıl olan nedir? Uzmanına başvurmaktır. Dini alanda uzman kurum ve kuruluşlar ilahiyat fakülteleridir.
Evet.
Ve tabii ki Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Bunun dışındaki kişiler ya da bireylerin söylediklerini yani ilk etapta çok fazla kale almamak gerekir. Doğru kaynak burasıdır, İlahiyat Fakültesidir, Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Bu konuda toplumdan da bir hassasiyet bekliyoruz.
Bizim de gayemiz işte bu temel görevi, yani dini doğru anlama, doğru bir şekilde topluma yansıtma ve doğru bir şekilde güncellemeyi sağlamak, topluma bu şekilde hizmet vermektir.
Evet. Bütün toplumların muhakkak ki buna ihtiyacı vardır ama son zamanlarda yaşadığımız süreçleri de göz önünde bulundurursak ülkemizde ve İslam coğrafyasının her tarafında dinimizin gerçekten az önce bahsettiğiniz gibi doğru kaynaklardan doğru bir şekilde aktarılması, halkı o şekilde bilinçlendirmesi, ülkelerin yaşam biçimini, geleceklerini dahi etkileyecek düzeyde önem arz eden noktada.
Evet. Evet. Evet.
Bu anlamda İlahiyat Fakültesi'nin üreteceği insan kaynağı ve aktaracakları bilgi hakikaten sadece birilerinin görevini yerine getirmiş olması anlamında değil, toplumun genel sağlığı için büyük önem arz ediyor.
Değil. Tabii.
Bu noktada da evet hepimiz, her insan hayatında bir dini yaşıyor. Bu sebeple belki herkes çok daha rahat konuşabiliyor, ifade edebiliyor ama hepimiz sağlığı da yaşıyoruz.
Evet.
Ama kimse kimseyi durduk yere tedavi etmeye çalışmıyor. Bunu biraz da teşbih olarak alın lütfen.
Evet.
Tıp doktoruna nasıl gidip müracaat ediliyorsa bu anlamda akademik donanıma sahip kişilere de müracaat etmenin önemli olduğunun altını çizmek gerekiyor bence.
Evet, yani çok doğru söylediniz. Tıp hocalarımıza biyolojik sağlığımız için müracaat ederiz.
Hı hı.
İlahiyat fakülteleri hocaları da ilahiyat fakültelerinin misyonu görevi de bireyin ruh sağlığı için ve toplumun geleceğinin efendim aydınlık olması için dini alanda yanlış mecralara, yanlış yorumlara sürüklenmemesi için bu önemli.
Hı hı. Hı
Demin söylediğim gibi yani dini doğru anlamak ve güncelleştirmek ve toplumun ihtiyaçlarına cevap vermek, gençliğin inanç alanındaki sorunlarına cevap verebilmek, gençlerin zihinlerini aydınlatabilmek önemli.
hı hı. Evet.
Şimdi tabii toplumu olumlu ya da olumsuz etkileyen birçok faktör var.
Hı hı.
İşte bu faktörlerin bir kısmı da insanların inanç alanıyla ilgili.
Hı hı.
İnsanların, gençlerin zihinleri bulanabiliyor. İşte böyle zor durumlarda uzmanına başvurulduğunda, dini alanda uzman olan ilahiyatçı hocalarımıza başvurulduğunda bu konuda hem gençliğimizin hem de toplumun bu alandaki ihtiyacı da giderilmiş olacaktır.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Her sorunun mutlaka cevabı vardır ama en önemlisi doğru cevabı bulabilmek.
Vardır. Evet, doğru kişiyi bulmak, doğru cevabı almak.
Doğru cevap da ehil insanlarla muhatap olmakla mümkün oluyor.
Yani nasıl ki tıpta uzmanına başvurup o konuda sağlığı efendim beklemek önemliyse, dini konularda da Mutlaka doğru uzmanına bir ilahiyatçıya başvurmakta fayda var.
Hı hı. Hı hı. Uzmanına başvurmak gerek. Çok doğru. Peki hocam, öğrencilerimize sunduğumuz eğitim imkanlarından bahsedecek olursak neler söyleyebiliriz?
Evet, İlahiyat Fakültemizde demin söylediğim gibi yani 27 kadar hocamız var. Her alanda hocam, belki bazı spesifik alanlarda henüz hocamız yok ama temel alanlarda hocalarımız var. Fakülte binamız ihtiyaçlara cevap veriyor. Fakültemizin büyük bir kütüphanesi var. Öğrencilerimiz ders dışında yani binlerce kitabın mevcut olduğu kütüphanemizden yararlanabiliyorlar. Konferans salonumuz var.
Şu an oradayız.
Evet, şu an konferans salonundayız ve birçok etkinliğe de imkan veriyor.
Programımızı orada çekiyoruz.
Yani konferanslar, seminerler, efendim belki ileride yapacağımız çalıştaylar, sempozyumlar için önemli bir imkan sunuyor. Ayrıca öğrencilerimizin kendilerini geliştirmeleri için öğrenci topluluklarımız var. Fakülte bünyemizde de öğrenci topluluklarımız var. Üniversite bünyesinde malum birçok öğrenci topluluğu var. Üniversitemizin tabii merkezi kütüphanesi var. Yani öğrencilerimiz kendilerini akademik alanda yetiştirmek istediklerinde birçok imkan bulabiliyorlar. Hocalarımızın tabii ders başta olmak üzere ders dışında da hocalarımızın danışmanlıkları görevleri çerçevesinde öğrencilerimize yardım etme durumları söz konusu.
Çok güzel.
Kitap okuma grupları var. Ders dışında özel olarak diyelim ki tefsir alanında, hadis alanında, kelam alanında kendisini yetiştirmek isteyen öğrenci grupları oluşunda hocalarımız meccanen onların yetişmesi için de böyle bir gayretleri söz konusudur. Geçmiş yıllarda.
Burada biraz da üstad öğrenci ilişkisi oluyor değil mi hocam?
Evet. Yani biraz evet o gruplarda üstad öğrenci ilişki birebir ders yapma imkanı da var. Fakültemiz bunu sunuyor.
Çok güzel.
Hocalarımız sağ olsunlar. Bu konuda görevden kaçmıyorlar.
Özverili davranıyorlar.
Özverili davranıyorlar. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Peki hocam, mezun olan öğrencilerin istihdam durumundan bahsedecek olursak neler söylersiniz?
Evet, İlahiyat Fakülteleri öğrencileri tabii son yıllarda belki milli eğitimde istihdam kısıtlanması olmakla beraber tabii bizim öğrencilerimizin, mezunlarımızın yine iş bulma imkanları epey çeşitli. Yani en fazla tabii Milli Eğitim Bakanlığı istihdam ediyor. Ondan sonra Diyanet İşleri Başkanlığımız istihdam ediyor. Bunun dışında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı zaman zaman ilahiyat mezunu öğrenci alıyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı bazen alıyor, İçişleri Bakanlığı bazen alıyor. Yani farklı bakanlıklar, hatta Milli Savunma Bakanlığı bile zaman zaman Din subayı başlığı altında ilahiyat mezunu öğrencisi alabiliyor.
Evet.
Ayrıca yani günümüz tabii medya çağı, çeşitli medya organlarında, televizyonlarda vesaire ilahiyat mezunları aranıyor. Özellikle Arapça yabancı dil, İngilizce yabancı dille hakim olan öğrencilerimiz çok farklı alanlarda işler bulabiliyorlar.
Evet.
Önemli olan öğrencinin kendisini iyi yetiştirmesi. Kendisini iyi yetiştiren bir öğrenci her alanda iş bulabilir ve boşta kalmaz diyorum.
Evet. Bir şekilde o girişimciliğinin karşılığını
Mutlaka alıyor mutlaka.
Peki hocam, programımızın sonuna doğru geldik. Fakültemiz hakkında bilgiler aldık. Üç aşağı beş yukarı izleyen adaylar fakültemizde, akademik kadromuzda, eğitim anlayışımızla ilgili bilgiler aldı. Tercih yapacak bütün öğrencilere bir tavsiye istesek ne söylersiniz?
Yani öğrencilerimize, genç kardeşlerimize öncelikle şunu söylemek isterim. Her öğrenci kendisinin başarılı olacağı alanı seçmelidir. Sevdiği alanı seçmelidir. Çünkü insan en fazla sevdiği işte başarılı olabilir.
Başarılı olur. Evet.
Kendi ideali neyse, sevdiği iş neyse o konuya yoğunlaşmalı, o konuda kendisini iyi yetiştirmeli. Hem üniversite öncesi, üniversite sonrası, yani üniversite halinde lisans eğitimi ve sonrasında lisansüstü eğitimde öğrencilerimize tavsiyemiz yani yoğunlaşmaları, sevdikleri ve kendisini yakın bulduğu alanda iyi çalışmaları, programlı çalışmaları, zamanın kıymetini, zaman programını çok iyi yapmaları ki başarıda en önemli faktör zamanı iyi programlamak.
Zaman yönetimi gerçekten çok önemli.
Evet, zaman yönetimini iyi yapan her birey mutlaka başarılı olur.
Mutlaka.
Bunu tavsiye ederim. Başarılar diliyorum gençlerimize.
Çok teşekkür ederiz hocam programımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun hocam. Sevgili izleyiciler, Tercih Rehberi programının bu bölümünde Profesör Doktor Sayın Hamdi Gündoğar hocamızla birlikte İlahiyat Fakültesini tanımaya çalıştık. Dekan hocamıza tekrar teşekkür ediyoruz. Farklı bir bölümde farklı bir okulumuzu tanımak ve tanıtmak üzere hoşça kalın diyoruz.